Özel bir şey yapmak istiyorum. Önce tuvalin üzerine boya dökerek spiraller çizeceğiz. Farklı renkler kullanabiliriz. Tuvalin arka tarafına bir matkap takmıştım. Eğlenceli kısma geldik. Şuna bak. Etrafa plastik örtü koymayı unutmamalıyız. Ortalık epey kirlenecek. Hipnotize edici. Bu kadar yeter. Epey havalı oldu değil mi? Lan şey. Cheryl'a bana bulaşmamayı öğretir. Vay, gerçekten buradayım. Gerçi biraz daha Hogwarts'a benzer sanıyordum. Kimin umurunda? Yine de değer. Sayın Cadı, yardım edebilir misiniz? Güçlerimi iyilik için mi kullanmaya geldin? Evet, tabii ki. Yani biraz. Kız kardeşimden öç almalıyım. Anlıyorum. Olur. Bana hep kötü davranıyor. Ben de sizi görmeye geldim. Şimdi dur. Peki. Ruhlar bir mesaj veriyor. Aradığın şeyin yolunu gösterecekler. Aa, buldum. Bütün sorularını bu çözecek. Ne? 3 boyutlu kalem mi? Bak, ruhlar asla yanılmaz. Şunu izle. Vay, bu galeri çok şıkmış. Ah, evet, bu en nadide eserlerimizdendir. Şu resimlere bak. Ah, selam. Ne haber sanat inekleri? Benim resmime de bakmanızı umuyordum. Buna Cheryl diyorum, kendi portrem. Ne düşünüyorsunuz? Kabuslarını göreceğim. Ama kaybol buradan. Yuu. Bana domates mi atıyorsunuz? Aa, muz da mı atıyormuşsunuz? Aa, gideyim ben. Resmimi beğenmemelerine inanamıyorum. Üstüne çok çalışmıştım. Yani o kadar da kötü değil. Belki de sanatçı olmamam gerekiyordur. Ah, çok soğuk. Eve gitmeliyim. Ah, ısınmam lazım. Ellerimi hissedemiyorum. Ver şunu. Hey, resmim. Ay. Burası neresi? Seni bekliyorduk. Ha, cidden mi? Hayır, öylesine söyledim canım. Git buradan. Bu çok güzel yanar. Bugün daha da kötüleşebilir mi acaba? Sanatım aşağılanıp yakıldı. Eğer bu da bir işaret değilse daha ne olsun? Ben biraz şu banka uzanayım. Yapacak başka bir şeyim yok. Of, sabah olmuş bile. Ne kadar uyudum ki. Ay, hala çok üşüyorum. Sıcak bir yer bulmalıyım. Buldum. Şunların ateşini kullanayım. Of, çöpmüş. Ne bekliyordum ki? Belki de yiyecek bir şey vardır. Yarısı yenmiş elma mı? Olsun. Hiç değilse yiyecek bir şey. Kalanını sonra yerim. Ah, hala çok üşüyorum. Bir dakika, bir fikrim var. Neden daha önce düşünmedim ki? Elimi hızlı tutmalıyım. Güzel görünüyor.
Ateş yaptım. Yani çizdim. Biraz renk verelim. Bunun içinde harika bir taktiğim var. Turuncu ve kırmızı kalemleri birbirine bastıralım. Kırmızı mürekkep turuncu kaleme geçecek. Bu da çizimime biraz daha detay katacak. Evet, bu kadar yeter. Hadi deneyelim. Mürekkep kırmızı başlıyor. Sonra da aşağı doğru indikçe rengi açılıyor. Ve turuncu oluyor. Aa, müthiş oldu. Ama bir eksik var. Çerçeve istiyor. Daha iyi oldu. Şöyle koyayım. Ah, şimdiden ısındım. Hoş oldu. Aman tanrım, bu resmi istiyorum. Evime çok yakışacak. Şaka yapıyorsun değil mi? Fiyatını söyle. Bilmiyorum. Pardon efendim, satılık değil. Cidden mi? Demek yokuşa sürüyorsun. Peki. Hayır, sadece çok seviyorum. Kendimi evdeymişim gibi hissetmemi sağlıyor. Çizim zamanı. Oh evet, şahane oldu. Tuvale bir bağım varmış gibiyim. Aa, annem buradaymış. Resim yapıyor. Bakayım. Aa, çok güzel. Ah, yaratıcılığımı etkiliyorsun. Git buradan. Ya, hiç adil değil. Annem neden eğlenceyi paylaşmıyor? Biraz sarıyla resme ışık katabilirim. Ah evet, harika görünüyor. Heyecanlandım. Şimdiye kadarki en iyi eserim olabilir. Uykum geliyor. Ama şimdi duramam. Tam da ilham gelmişken. Son bir fırça darbesi ve bitti. Vay, müthiş oldu. Çok gerçekçi. Tabiat ana da gurur duyardı. Bunun yeri bir galeri. Duygulanmaya başladım. Ha? Şu kuş ne yapıyor? Üstüme kaka yaptı. Doğa niye bu kadar iğrenç ya? Bunu temizlemem lazım. Aa, annemin resmine bak. Aa, pek güzel olmamış. Biraz geliştirebilirim. Annem sonra teşekkür eder. Bu harika olacak. Hadi bakalım. Şimdiden daha iyi görünüyor. Şuraya biraz boya. Annem ne düşünüyormuş ya? Yani dümdüz sıkıcı bir ağaçtı. Bu kadar yeter. Vay, işte sanat budur. Artık kesinlikle sıkıcı değil. Annem çok şaşıracak. İşim bitmiştir. Tam bir şaheser.
Ah, kaka sonunda çıktı. Ha, boyalarım neden yerde? Bir dakika, olamaz, resmim. Mahvolmuş. Bunu sen mi yaptın? Tabii ki. Neden? Neden böyle yaptın? Onca emeğim. Yani beğenmedin mi? Sen ne sandın? Nasıl iyi bir fikir olduğunu düşünebildin? Bu ne şimdi? Rezalet olmuş. Bu hep senin suçun. Eşyalarıma karışma demiştim. Beni asla dinlemiyorsun. Sadece yardım etmek istemiştim. Üzgünüm anne. Keşke düzeltebilseydim. Gerçi belki düzeltebilirim. Şu ağaçtan bir yaprak alalım. Mükemmel. Anne şuna bak. Yaprak bulmuşsun he. Yaprağı düz bir zemine koyalım. Sonra da kırmızıya boyayalım. Bu rengi yaprağın dibine ve köküne sürelim. Sonra da kenarlardan devam edelim. Yaprağı bölümlere ayırmalıyız. Her bölümü de farklı renkte boyayacağız. Renkleri birbirine dokundurup karıştırıyoruz. Son bölgeyi de beyaz yapıyoruz. Harika duruyor. Şimdi de yaprağı oval bir tuvale yerleştirelim. Boyalı tarafın aşağıda kalması lazım. Nazikçe baskı uyguluyoruz. Sonra da yaprağı dikkatlice çekiyoruz. Bu aşamada bunun mahvolmasını istemem. Birazcık daha. Evet, şimdi ağacın gövdesi için kahverengiye geçelim. Sonra da dalları ekleyebiliriz. Aynen şöyle. Farklı açılardan çizmeye başlayıp gövdede birleştirelim. Ardından yeri çizelim. Tam istediğim gibi. Eğlenceli kısma geçelim. Bir diş fırçasını boyaya batırıp kıllarına parmağımızı sürtelim. Boya tuvalin üstüne saçılacak. Sonra da kurumasını bekliyoruz. Sanat yapmanın harika bir yolu. Ne düşünüyorsun anne? Müthiş oldu hayatım. Sana yaptım. Bunu duvara asmalıyız. Gerçekten mi? Tamam, sanırım her şey hazır. Hazır mısın? Hadi bakalım Speedy, kim daha hızlı koşuyormuş görelim. Kaybedeceksin. Yerine hazır, başla. Bu çok kolaydı. Kolaysa yakala beni. Hadi Speedy, çabuk ol. Başım dönüyor. Aa! Uf, Speedy, olamaz, kaybediyorum. İyi misin tatlım? Dizlerimi yaraladım. Annen şimdi iyileştirecek. Yara bantım var. Ay acıyor. Bunu sevmedim anne. Çok sıkıcı. Yapabileceğim bir şey olmalı. Aa, buldum. Gel bakayım Speedy. Neymiş? Bu harika bir fikir. Yara bantlarını daha eğlenceli hale getir. Yara bantının üzerine kalemle resim yap. En sevdiğin karakteri veya ev hayvanını çiz. Renklendirmek için boya kullan. Çok sevimli görünüyor. Bu ufaklık tanıdık geliyor mu?
Bak bende ne var. Hadi tekrar deneyelim. Bu nasıl tatlım? Oh, buna bayıldım anne. Sanırım tüm yara berelerim kaplandı. Bence biraz daha dikkatli olmalısın. Mesela Speedy ile yarış yapmayı bırak. Bırakma beni anne, bırakma. Bir saatliğine gideceğim canım. Hadi toparla kendini. Oh, hemen geri geleceğim. Git kardeşinle oyna. Mecbur muyum? Şu yüze bak. Sorun yok, oynayabiliriz. Hadi araba yarıştıralım, evet. Peki, oynayalım bakalım. Ben beyazı istiyorum. Yere oturmam lazım. Gelmesi ne kadar sürer ki? Ne de heyecanlanma. Erkek çocuklarının bu araba sevdası nedir? Hey, nasıl eğleneceğimi buldum. Masaya bir şeyler çizebilirim. Çıldırdın mı? Çok kötü. Neyse ki temizleyecek şeyim var. Of ya. Hepsini temizledim gibi. Şimdi ne yapsak? Herkes futbolu sever değil mi? Hadi çok eğleneceğiz. Hey şuna bak. Tut. Kaçırdım. Ama eğlenceliymiş sanırım. Hey şu numaraya bak. Nasıldı ama? Hayır. Gabi. Ne? Eşyaları karalamayı bırak artık, kaç kere diyeceğim. Pardon. Ben nereye çizeceğimi biliyorum. Duvarda bir sürü yer var. Benim başyapıtım olacak. Hadi bakalım. Kolum çok yoruldu. Gabi, neredesin? <gasps> Hayır. Yandık. Ben geldim. <gasps> O da ne? Hoş geldin. Bak senin için ne yaptım. Bir daha Gabi'yi sana bırakırsam asla asla. Dur bakalım. Asayişi sağlamalıyım. Boyaları yere bırak. Uf Gabi, çizme duvarı. Bırak boyaları. Ne? Bu strese katlanamıyorum artık. O en sevdiğim boyaydı. Ne? Özür dilerim, ağlama. Boyalarınla biraz eğlenmek mi istiyorsun? Bir bıçakla üstten biraz kazı ve birden fazla renk kullan. Sonra da bastırıp dağıt. Üstüne çizim bile yapabilirsin. Bunun adı gökkuşağı kardeş. Ayakları da unutma. İşte böyle.
Ne hoş oldu değil mi? Bayıldım. Deneyeyim mi? Ben geldim. Ben siz iyi eğlendiniz mi? Bir daha. Ha, beraberce oynamalarına bayılıyorum. Denklemin cevabı aslında basit. Ah, uyumam lazım. Çok sıkıcı. Şöyle gözlerimi dinlendireyim. Biraz eğlenmem lazım. Yapmam gerekeni biliyorum. Hey Mindy. Ne oldu? Şuna bak. Parmağıma bir yüz çizeceğim. Sonra da bir balon tutturacağım. Selam Mindy. Komik miydi bu şimdi? Çok komik görünüyorsun. Bana gülmeyi kesin. İşim daha bitmedi. Şu parmağıma da bir yüz çizeceğim. Şunlar gözleri. Buna bir de el çizeyim. Harika olacak. Buna maske de çizmem lazım. Eleman korkutucu oldu. Gözleri de unutmayalım. Yaklaşayım deme aynasız. İmdat! Denklemler ne? Neredeyim ben? Acaba neler olacak? Ne? Ne oluyor da? Aa, anladım. İmdat! Sınıfta yaramazlık yapmayın. Benim sınıfımda böyle şeyler olmaz. Peki, sakin ol. Öf, ne kızdı ama. Şuraya biraz daha mı eklesem? Ya da biraz gölge. Ah, geciktiğime inanamıyorum. Gabby. Ha? Selamlar. Girebilir miyim? Peki. Teşekkürler. <laughs> Ne kaçırdım? Dikkat. Pekala çocuklar, resim yapma zamanı. Aynen öyle öğretmenim. Amanın. Peki ben de öyle yapabilirim. Boyalarla olmasa da şunlarla çalışmam lazım. Resim başlasın. Of, umarım yeterince malzemem vardır. Pardon. Bir dakika. Bak, bu bir silgi. İyi de bununla ne yapabilirim ki? Bir de şunun malzemelerine bak. Milyonlarca fırçası var. Benimse sıfır. Ah, düşünelim bakalım. <laughs> Onları paylaşmak ister miydin? Benimkileri mi? Aha. Boya mı? Çok beklersin. Ah, ne bencilmiş. Sanırım tek başıma kaldım. Ama iyi bir fikrim var. Gizli gizli. Öğretmen bakmıyor değil mi?
Güzel. Şunu alayım. İçinde başka ne varmış? Aa, hiçbir şey yok. İşte bu. Boyayı buldum. Şimdi de masama döneyim. Aa, yarısını bitirmiş bile. Biraz kırmızıyla başlayayım o halde. Fırça yoksa parmaklarım var. Hem parmaklarla da harika bir doku verilebilir. Papağana benzemeye başladı mı? Şu kalın darbeler tüylere benziyor. İyice bir şeye benzemeye başladı. Ne kadar da gerçekçi duruyor. Aa, pekala, fırçaları bırakalım millet. Justin, bakalım. Evet, çok güzel oldu. Peki, olmuş diyelim. Seninkini görelim Gabi. Ah, doğaçlama yaptım. Fırçam falan yoktu. Ah, gözlerime inanamıyorum. İnanılmaz olmuş. Tebrikler Gabi. Ah, öyle mi? Teşekkürler. Gücenmedin değil mi? Al bakalım. Sanatçı olmanın güzellikleri ha? Bugün bu renklerle çalışacağım. Turuncu ve yeşil. Hayır, olmadı. Vay, sarının nefis tonları. Burası çok güzel görünüyor. Ah, ne güzellik. Dikkatini çekmem lazım. Mükemmel. İyi de bu çiçekler benim değil. Tabii ya, şuradan bir tane alabilirim. Pek de ucuz değillermiş ama. Hiç param yok. Ah, sonuçta meteliksiz bir sanatçıyım. Peki ya burada? Ah, sadece boya var. Ve bu kadarmış. Gerçi ihtiyacım olan tek şey bu. Kadınlar çiçeklere bayılır değil mi? Sadece kağıt üzerinde bile olsa. Renkleri parmaklarınla uygulayıp mükemmel tasarımlar yapabilirsin. Şu özgün çizgilere bak. Şimdi de ortaya gelelim. Sarı bir nokta yeter. Yeşil her şeyi canlandırıyor. Bu en iyi eserim olabilir. Hadi bakalım. Buyurun efendim. Neredeyse sizin kadar güzeller. Ya. Bana mı yaptın? Tabii ki. Teşekkürler. Bunu nasıl yaptığını anlatman lazım.
Ne gündü ama. Ah, burası oturmak için çok güzel duruyor. Vay, cidden güzelmiş. Doğayla iç içe olmaya bayılıyorum. Ya minicik sincapçık. Selam ufaklık. Ah, senin resmini yapabilirim. Kıpırdama. Ah, amanın, ucuz atlattık. Pardon, hemen geliyorum. Banka yaslayabilirim belki. Ha, dur biraz. Yok, olmuyor işte. Rahat edemiyorum. Neden bu kadar zor ki? Ah, çok sinir bozucu. Ah. Pizza da çok lezzetmiş. Ha? Ne bakıyorsun? Selam, kutuyu alabilir miyim? Parasını veririm. Aa, tabii. Ama pizzaya dokunma. Harika. Pizza paramız da çıktı. Şanslı günümdeyim. Tam bana lazım olan şeydi. Şununla kapağı açık tutalım. Sonra da kağıdı üstüne koyalım. Şövalye gibi oldu. Artık resmini yapabilirim. Ya. Aa, pizza yiyen kızın resmini yapayım. Çok güzel duruyor. Ama portre işi de çok zor. Pizza gerçekten mükemmel ya. Hey, harika bir modeldin. Ne dedin sen? Beni mi çiziyorsun? Bence ucundan bakabilirim. Sessiz sakin dururum. Ay yok artık, inanamıyorum. Şaheser olmuş, vay. Ah, aklım çıktı. Seni çizdim. Umarım beğenirsin. Bayıldım. Satın alabilir miyim? Tabii ki. Teşekkürler. Gerçek bir sanatçısın. Aa, çok naziksin. Bu oyun harika. Ne oldu? Ekran karardı. Pil seviyesi mi düşük? Hadi ama ya. Anne, bana yardım et. Ne oldu tatlım? Telefonumun şarjı bitti. Şarj aletim yok. Niye iyi insanların başına kötü şeyler gelir? Ah, sakin ol tatlım, sorun yok. Çantamda atıştırmalık bir şeyler olmalı. Biraz şekere ne dersin? Leziz. Daha var mı? Ah, bu sonuncusuydu. Hayat hiç adil değil. Bak ne buldum. Ben kedi değilim anne. Bu niye oldu ya? Başka neyim var acaba? Sana para versem işleri biraz düzeltir mi? İşe yarar. Kağıttan uçak yaptım. Ashley, o son paramdı. Neyse anne, al bunu. Bunun nesi varmış?
Ashley, dur artık. Bu da neymiş? Ashley, lütfen bunu çalıştırmam lazım. Oo, bu çok eğlenceli görünüyor. Pastamız hazır. Ah, o da neydi? Resim yapıyorum anne. Ah, bu çok utanç verici. Bir dakika. Bu bana bir fikir verdi. Telefonu düz bir yüzeye koy. Üzerine renkli bir karton koy. Sonra üstüne şeffaf plastik yapıştır. Plastiği tutkalla doldur. Sonra yay. Tutkalın akmasını önlemek için plastiğin çevresini yapıştır. Küçük bir eskiz tahtası gibi oldu. Zaman geçirmek için harika bir yol. Oh, bu gerçekten eğlenceli. Bir bakayım. Denemek ister misin? Haklısın. Çok eğlenceliymiş. Aa, bayıldım. Teşekkürler anne. Ah, nihayet biraz rahatlayabildim. Umarız bu çizim ipuçları sana da kendi şaheserini yapman için ilham vermiştir. Senin en iyi çizim tüyon ne? Cevabını yorumlara bırakabilirsin. Bu videoyu da arkadaşlarına paylaşmayı unutma ve tıpkı bunun gibi daha birçok kullanışlı video için kanalımıza abone ol.